Benim meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün RAV dördü kısa ve öz bir şekilde size bahsedeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön logonun altında üç yüz altmış derece kamerası, gördüğünüz gibi ön panjurları, yeni farlarıyla beraber, jantlarıyla beraber kendine özgü bir Toyota tasarımını sunuyor arkadaşlar. Arabanın genel olarak içine de baktığım zaman açıkçası dışı ile içinin arasında ve fiyatının üç nokta sekiz milyon civarında bir rakam arkadaşlar. Çizgileri yine bazı arabaları anımsatıyor ama görüntü itibariyle Toyota'ya baktığınızı anlayabiliyorsunuz. Ben genel olarak baktığım zaman açıkçası bu kadar para verdiğim zaman daha kaliteyi hissetmek isterim. E, arabanın özellikle gördüğünüz gibi koltuk kumaşlarından tutun, yumuşaklık olarak multimedya ekranı, elektrikli koltukları vesaire tabii ki donanım olarak var ama oradaki biraz daha kaliteyi hissetmek istiyor insan açıkçası. Tabii ki bu kullanım ve işlevsellik olarak da değişebiliyor. Ama, e, Toyota RAV dört eskiye, e, isminin vermiş olduğu kaliteyle beraber tabii ki serüvenine devam ediyor. Nitekim rakip